Arkadaşlar yepyeni bir video ile tekrar beraberiz. Sizi mükemmel bir şehre götüreceğim. Deniz, kumsal ve tahmin edemeyeceğiniz güzellikte bir şehir. Doğu Amerika'nın Las Vegas'ı. Harika doğası ve kumarhaneleriyle meşhur olan Atlantic City'yi her sene yirmi yedi milyon insan ziyaret etmektedir. Arkadaşlar harika oteller, harika kumarhaneler bizi bekliyor. Bir yere ayrılmayın. Hepsini gezeceğiz. Atlantik Okyanusu'nun kenarındaki bu tatil cenneti yaklaşık on kilometrelik bir plaja sahiptir. Denize paralel olarak uzanan sekiz kilometre uzunluğundaki yürüme şeridinde sayısız aktiviteler yapılmaktadır. Deniz halinden çok memnun. Henüz daha denizin çok içine girmedik ama çok mutlu gözüküyor. bin sekiz yüz altmış yılında dikkatleri üzerine çeken Atlantic City, inşa edilen oteller, fuar alanları ve alışveriş merkezleri ile nüfusunu bin dokuz yüz otuz yılına kadar yüz katına çıkarmayı başarmıştır. bin sekiz yüz elli dört yılında hizmete giren demiryolu ağı sayesinde ulaşım imkanını artıran Atlantic City'ye bin dokuz yüz kırk iki yılında uluslararası bir havalimanı inşa edilmiştir. Senede elli dört bin uçuşun gerçekleştirildiği bu havalimanında yaklaşık iki milyon yolcuya hizmet verilmektedir. Arkadaşlar ufak bir plaj turuna ne dersiniz? Hadi hep beraber gezelim.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz Boardwalk ilk kez bin sekiz yüz yetmiş yılında yapılmış. Daha sonra bin dokuz yüz kırk dört yılında çıkan bir fırtınada yıkılmış ve tekrar yapılmış. Şimdi hep beraber biraz Boardwalk'ta yürüyelim. İlk olarak bin sekiz yüz yetmiş yılında inşa edilen yürüme yolunun genişliği iki metre, uzunluğu ise sadece bir buçuk kilometre civarındaydı. bin dokuz yüz kırk dört yılında Atlantik Okyanusu'nda oluşan bir kasırga saatte iki yüz otuz kilometrelik rüzgarlarıyla kategori dört konumuna erişmişti. Ve bu kasırga Eylül ayının ortalarında Atlantic City'yi vurdu. İnanılmaz derecede can ve mal kaybına neden olan kasırgada yürüme yolu da tamamen kullanılmaz hale geldi. Kasırgadan sonra tekrar inşa edilen yürüme yolunun şu anki uzunluğu sekiz kilometre, genişliği ise on sekiz metreyi bulmaktadır.
Arkadaşlar şu arada görmüş olduğunuz e, alan e, özel bir bölge. Buraya kimse giremiyor. Burası kuşların e, üreme alanı, yaşam alanı. Dolayısıyla buraya girmenin çok büyük cezaları var. Kimse girmiyor. Yürüme yolu boyunca uzanan devasa oteller, müşterilerinin hoş vakit geçirebilmeleri için her şeyi düşünmüşler. Lüks restoranlar, kafeler, masaj salonları, kumarhaneler ve bunun gibi birçok işletme, müşterilerin ilgisini çekebilmek için adeta birbirleriyle yarışmaktadır. Hafta sonu tatilini fırsat bilen bazı kumar düşkünü milyarderler özel jetleri ve helikopterleriyle Atlantic City'ye gelerek birkaç saat içerisinde yüz binlerce dolar bırakmaktadır. Yaklaşık yüz senedir Miss America yarışmaları Atlantic City'de gerçekleştirilmektedir. Amerika'nın elli bir eyaletinden gelen en güzel kızlar burada yürüyerek kraliçe olmaya çalışmaktadır. Klasik arabalar eşliğinde sürdürülen bu korteje binlerce insan katılarak büyük bir coşku seli oluşturmakta.
Deniz bu senenin Miss Amerika'sı seçildi. Ama korktu, ağlıyor. <laughs>
Yürüme yolu üzerinde meraklıları için küçük bir de golf sahası bulunmaktadır. Ultra lüks olarak tasarlanmış Atlantic City otellerinde insanın kendini kaybetmesi işten bile değil. Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümü seyretmek için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.